Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, yirmi Ağustos tarihine geldik ve sıfır otomobillerde bir değişiklik daha mevcut. Biliyorsunuz bu ay değişiklik şampiyonu Nissan'dı. Hyundai'den de ikinci bir değişiklik haberi geldi. Bunlarla ilgili detayları sizinle paylaşalım arkadaşlar. Olandan bitenden haberiniz olsun. Evet, İyon cephesine baktığımız zaman dört paket var. yirmi bin lirayla otuz bin lira arasında zam geldiğini görüyoruz Hyundai İyon cephesine. i yirmiye de baktığımız zaman arkadaşlar tüm modellere, tüm paketlerine daha doğrusu özür dilerim, yirmi bin lirayla otuz bin lirasına zam var. Durdurup hangi modellere ne kadar geldiğine bakabilirsiniz. Elantra modelli iki tane var arkadaşlar. Prime'la e, Elite pakete kırk beş bin liralık bir zam gelmiş. Beon paketlerine de baktığımız zaman Size Style pakette arkadaşlar doksan beş bin liralık zam var. Geri kalan Jump, Elite ve Jump Manuel paketlerine gördüğünüz gibi yirmi beş bin lirayla otuz beş bin lirasına zam mevcut. Tucson cephesine de baktığımız zaman arkadaşlar başlangıç paket Comfort'ta sadece cüzi bir rakam bir, bir zam geldiğini görüyoruz. Onun haricinde diğer paketlere ise arkadaşlar gördüğünüz gibi altmış bin lirayla yetmiş beş bin lira arasında zam var. Sadece dört çarpı iki dizel Prime pakete zam yok arkadaşlar. Fiyat aynı, bir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi son değişiklik Hyundai cephesine böyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.